Nusretçiğim kolay gelsin.
Eyvallah, saygılar.
Saygılar bizden.
Yak bir sigara. Vaktin var mı?
Yakalım. Yok bundan sonra bunlara hizmet.
Bırak takma.
Ne takacağım? Bir tane adam yokmuş şu adliyede.
Boş ver.
Boş ver ama battım ben Nusret.
Sen batar mısın? Satılsın da bak kayınvalidenin arsası.
Ondan da umudum yok ya. Bizimki kör tali. Sünnet yap 3 milyondan fazla sarf et, gele gele iki plastik oyuncak.
Püh, cibiliyetsizler.
Bizi adam yerine koyan yok ki Nusret.
Onları kim adam yerine koyuyor be Rıza? Boş ver.
He, boş ver. Çoluk çocuğa da rezil olduk. Bütün adliye, hakimler, avukatlar düğünümüze gelecek diye zor tattık. Kurtulamam artık kaynanamın dilinden.
Aa, konuşmasın o da fazla. Saygılar yani.
Ulan bir tek insan varmış şu adliyede.
Harbiden. Sosyete mosyete diye dalga geçiyordu kadınla ama.
Kurban olsun bu itlerin hepsi.
Yiyici domuzlar.
Haram olsun emekleri.
Seninki geldi.
Gelsin. Hiç canım çalışmak istemiyor şerefsizim Nusret.
İstemez. Moral olmayınca.
Moral mi kaldı? Ne haber Ekrem?
Çiçek abi.
Çiçek ha? Biz oyulduk. Hiçbiri gelmedi bu senin avukatlarının.
Yapma be abi. Belliydi ama. Utandım sana söyleyemedim. Çoğu almadı.
Almazlar. At çöpe.
Hakim bey, hakim bey. Hukuk mektebini baba hayrına bitirmedik biz. Biz adama ayakta ruhu duymadan...
Saat sekiz buçuk geçti yok ergele.
Kalkamamıştır usta biraz da içti.
İçti değil mi? O ne oğlum diyorum. İç usta meyve suyu. Kalkamaz tabii. Gelsin döveceğim.
Dövme dövme.
Döveceğim. İş başka, o iş başka Hasan. Bizim canımız yok mu ya?
Vay kirve!
Kirven perişan. Bak halimize içirmişsiniz oğlanı.
Yapma be, gelmedi mi hergele? Ver bana ustam.
Sağ ol, sağ ol.
Yıkarım ustam, bokumu temizle de temizlerim. Kaç tane dostum var benim. Nasılsın Hasan'ım?
Mübaşiriz be Rıza'cığım nasıl olalım mübaşir.
Adam ol da gerisi boş. Buyur, seninkiler hazır.
Ver usta.
Ha bak ne güzel söyledi ustam. Götür zıkkımlansınlar götür. Hakime bir kola bir kahve.
Ha, niye gelmemiş düğüne beyefendi? Bir şey söylemedi mi?
Yok, oğluyla geldi. Anlaşılan hadise var gene.
Beter olsun. Kavga mı?
He, akşam karakoldan toplamış oğlanı.
Yapma be.
Ya, herkesin bir belalısı var.
Öyle. Bugün servis yok. Necip Bey yatıyor. Boşlukları getirin, koşamam peşimizden haberiniz olsun.
Tamam kirve getiririz, üzülme sen.
Gelsin, dövmezsen pezevengi.
Ne olacak senin sonun oğlum? Bak fotoğraflarınızı da çekmişler. Hakim çocuğu diskoda olay çıkardı diye. Gel Rıza. Oğlum sen neye güveniyorsun? İş yok, okul yok. Bir daha böyle bir şey olursa şerefsizim kılımı kıpırdatmam bak. Suçüstü tıkarlar hapse. Sağ ol Rıza. Senden özür dilemek istiyoruz.
Estağfurullah.
Yok yok dileyecek.
Özür dilerim. Babam benim yüzümden sünnete gelemedi.
Diskoda kavga çıkardı da beyefendi.
Olur olur. Gençlik, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben de özür dilerim Rıza.
Estağfurullah hakim bey. Ne demek? Canın sağ olsun.
İnan sabaha kadar karakoldaydık.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Mahkemelik olmadan kurtardık neyse. Barıştılar.
Oh aman.
Hayırlı olsun. Sünnetini kaçırdık inşallah nikahını görürüz keratanın.
İnşallah.
Nasıl? Acısı falan var mı?
E var biraz. Biraz da şımarıklık canım.
Yanaklarından öp.
Baş üstüne.
Yapma böyle şeyler oğlum. Rastgele birinin çocuğu değilsin sen.
Bir daha olmaz baba.
İnşallah. Göreceğiz.
<laughs> Günaydın. Rıza abi küsme bana.
Sus sus. Hele sen hiç konuşma.
Bak, anlatayım hak vereceksin.
Bırak bırak. Hepsi aklıma gelirdi de.
Anneme düğüne gidiyorum dedim. Sonra Remzi ile buluştuk. Onunla da gelmeye utandım. Bak yemin ediyorum, doğru söylüyorum. O da utandı.
Remzi kim Şükran? Ben seni bilirim. Remzi dünkü bok.
Rıza abi bak sana yemin ediyorum. Hediyemi de aldım. <laughs> Utandım işte. Hamdi Bey falan orada.
O da gelmedi o da. Hiçbiri gelmedi.
Ben... Vallahi kasıtlı değil.
Ağlama ağlama. Hasan nereye?
Savcılığa.
Ha, ben de kaleme.
İyi günler.
İyi günler güle güle.
Ne olmuş buna pek süngüsü düşük.
Oo sorma, hadise var. Hamdi Bey ondan gelememiş düğüne. Diskoda kavga.
Vay kavga ha.
Ya kerhaneci, ikisi de özür diledi, ellerime kapandılar.
Ha, kapansınlar.
Hepsine el öptüreceğim ama ne fayda. Battık.
Handan Hanım gazetelere bakar mıydınız?
Bakayım. Biz ta Bakırköylerden geliyoruz, hanımefendiler yok. Memursan memurluğunu bil kardeşim. Bu iş böyle. Vatandaş senden hizmet bekliyor. Vaktinde vazifenin başında olacaksın.
Doğru.
Yanlış mı söylüyorum?
Tabii efendim. Yanlış olur mu?
Holding mi burası canım?
Peh!
Adaletin temsil edildiği bir yer.
Ya maalesef arkadaşlarımız işin ciddiyetini fark etmiş değiller Handan Hanım.
Günaydın.
İyi günler efendim.
Saat kaç efendim?
Sekiz buçuğa iki var Handan Hanım.
Bundan sonra en geç beş kala burada olunacak.
Handan Hanım biliyorsunuz ben her sabah çeyrek geçe buradayım. Bugün...
Tamam yavrum. Benim lafım ortaya. Bir daha olmasın.
Tamam efendim, olmaz.
Önce günaydın denir, mağaraya girmiyorsun. Burası adliye.
Öyle mi? Bilmiyordum. Adliye demek.
Söndür o sigarayı.
Söndürmüyorum. Adliyede herkes fosur fosur içiyor.
Aa, ne oluyor buna?
Sünnete gidemedik diye herhalde Handan Hanım.
Ayıp oldu ama vallahi ben 38 ateşle yattım hafta sonu.
Biz de temizlik yaptık ablamla.
Neyse canım. Bisiklet mi alacaktık beyefendiye? Toplarız aramızda kalem olarak biraz para alırız bir şey.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Günaydın. Günaydın.
Ulan daha üç ay oldu sizi evlendireli. Nedir derdiniz?
Ona sor baba.
Ne soracağım? Hayvan madem boşanacaktın neden evlendin? Rahat mı batıyor? Şöyle gül gibi bir karım var. İyi kötü bir işim var.
Davayı o açtı baba.
Niye yaptın bunu sen de kızım?
Ne yapsaydım baba? Üç ayda üç gün eve geldi. Kocalık da yok.
Ne duyuyorum lan?
Vallahi baba her gelişinde de dayak.
Tüh yüzüne. Dövdün mü lan bir de kızı?
Hakaret etti ama baba.
Tövbe kötü bir şey söylediysem. Ayıp ayıp.
Yavaş yavaş. Rezil olmayalım millete. Bana niye söylemedin kızım?
Korktum baba.
Ah Rıza, biz buradayız.
Tahir Bey duymadı. Rıza!
92'ye 651 dosya.
Bazen duymuyor.
Davacı Sevim Bozkurt. Davalı Oğuz Bozkurt.
Yürüyün bakayım.
Oğuz?
Benim.
Sen amca?
Babalarıyım.
Geçin bakayım.
Selam yok mu Rıza?
Selam efendim, selam.
Bundan sonra bize al Rıza, işimiz var.
Kimseye özel muamele yok Bülent Bey. Hakimin emri var.
Dargın bize Bülent'ciğim. Gelin şurada bakalım dosyaya.
Haklı adam. Bir çiçek olsun gönderebilirdik.
İyi olurdu ama üzülme. Ben onu kafa kola alırım şimdi. Kayınvalidesinin davasına bakıyorum ya.
Öyle mi? Bu gireceğimiz davayı inceleyebildiniz mi?
Deli saçması bir şey Bülent'ciğim. Para kazanacağız diye. Almasan da olmuyor. Kaç para biliyor musun çocukların okul taksidi?
Açılalım beyler, durmayalım kapı önünde. İçeride duruşma var. Sessiz olalım biraz.
Konuşayım şununla. Asma suratını. Şerefsizim unuttum. Ne desen haklısın.
Ne diyeceğim Tahir Bey? Tabii biz unutuluruz. Adam mıyız?
O da ne demek? Yo, bak öyle söyleme üzülürüm. Sana müjde. Getirtiyorum dosyanızı İstanbul'a.
Allah razı olsun.
Rızacığım özür dilerim gelemedim. Bizim hanım ateşlendi birden.
Geçmiş olsun. Gelen de sağ olsun, gelmeyen de. Siz zaten bizi küçük görürsünüz Bülent Bey. Biz kimiz ki?
Amma yaptım be Rıza, estağfurullah.
Aman etekler etekler. Tabii canım ne olur mübaşirin düğününden.
Evlilik sorumluluk ister evladım. Evine gelmeyecektin, neden evlendin?
Hay ağzına sağlık, ne güzel söyledin.
Bir dakika efendim. Ha? Söyle bakayım. Niye gelmiyorsun evine? Evet.
Konuş. Cevap veremiyorsun değil mi?
O konuşacak efendi. Kime söz verirse o.
Söyle evladım. Çekinecek bir şey yok. Burası mahkeme.
Hakaret etti hakim bey.
Nasıl?
Erkekliğime laf söyledi.
Doğru mu kızım?
Söyledim efendim. Doğrusu ya, ben hala bakireyim. Muayene ettirebilirsiniz. Topu topu üç kere eve geldi. Üçünde de dayak.
Doğru mu lan? Bu senin erkekliğine.
Hop hop hop. Ne oluyor hemşerim? Burası mahkeme.
Git, tamam, bitti. İş yok burada oğlum sana. Otel mi lan burası? Canın istediği zaman gel, istediği zaman git. Öğlen olmuş işe geliyor hergele. İstemez istemez bırak. Hiç giyme o gömleği. Ben yaparım işimi. Bok vardı o kadar çiçek değil mi? Ulan sen işçi bir adamsın. Dans etmek senin neyine? Kızlara sarmak senin neyine ha? Hı? Hı? Bırak dedim ulan kırarım kemiklerini. İstemez. Kovuldun lan. Giymeyeceksin. Bana çırak lazım değil. Ulan bırak. Ulan inadına mı yapıyorsun pezevenk? Git dedim ulan. Elimden bir kaza çıkacak ha.
Handan Hanım'a imzalatın.
Teşekkür ederim.
Aa, Cibali'den taşındı onlar şekerim. İyi biliyorum, evet. Bir dakika kapatma canım, bir dakika. Feci yoğunuz bugün gene.
Sıra bende ama beyefendi.
Hanımefendi siz benden sonra geldiniz.
Sıramıza razı olalım ama efendim. Nermin, hangisi yavrum?
Hanımefendi de hanımefendi de.
Evet evet hanımefendi de ben de gördüm.
Ee, mesele nedir o zaman? Tamam yavrum, bak işine.
Hanımefendi şunu imzalar mısınız?
Görüyorum efendim. İmzalayacağım bir dakika. Sokmasanız olmaz gözümüze. Buyurun. Herkesin işi acele. Bir dakika bekleyemezler. Neredesiniz Sezai Bey?
Tuvaletteyim Handan Hanım.
Ali nerede?
Bilmem.
O da tuvalete gitti galiba Handan Hanım.
Allah Allah. Kaç saat bu? Yardımcı olun kıza biraz Sezai Bey, görüyorsunuz halini.
Tabii efendim. Buyurun böyle.
Hah, ne diyordum? Rahatsın orada değil mi? Tamam canım. Ay bizim burayı bir görsen kan gövdeyi götürüyor yine. Üst üste. Çekilecek dert değil vallahi. Can! Bağırma, bağırma.
Dansçılar kralı.
Gel bakayım gel.
Neredesin sen oğlum?
Sabah kalkamamış. Rıza'nın sünnetinde dans etti de.
Bizi adam yerine koyup düğünümüze gelenler bin yaşasın. Saygılarımla.
Sen de sağ ol.
Nasıl delikanlı?
E, biraz acısı var.
Şimdikiler de sünnet mi?
Ha ha, neydi bizim çocukluğumuzdaki sünnetler ha?
<laughs> Usturayla usturayla. Kırt kırt.
<laughs> Kırt kırt. Ama sünnet de o işte. <laughs> Kırt kırt.
Konuşacak başka şey kalmadı.
Ne var bunda efendim? Oğlumuzun şeyinden de mi bahsedemeyeceğiz artık?
Terbiyesiz. Çay? Ver. Sana tek şeker demiyor muyum evladım? Öğretemedik. Özür dilerim hayatım, seni dinliyorum.
Selam da vermiyor beyefendi.
Alındı alındı.
Alındı da Orhan abi ay sonu. Sünnete eli boş gidilmez.
E onu hesap edemedi.
Orhancığım, senin de ağrı var mı dizlerinde?
Var ya birader, romatizma, romatizma.
Görüşürüz hayatım. Bay bay. Aa, ben ararım. Nerede kaldı bu Ali Bey canım? Aa, ne tuvaletiymiş bu? Düştü mü? Rapor tutarım vallahi.
Sepetimi karıştırıyor efendim her sabah. Üç kere de yakaladım.
Yok böyle bir şey efendim. Asıl o benim sepetimi karıştırıyor.
Müdahale etmeyin efendim. Onu dinliyorum.
Hakim bey sormadan konuşmayalım efendim.
Aynı katta mı oturuyorsunuz efendim beylerle?
Evet efendim, karşılıklı. Her sabah kapıcı gazete ekmek bırakır.
Evet, bırakır.
E bazen kalkamıyoruz, uyuyoruz. Malum yaşlılık. Bir de açarız ki bizim kuponlar kesilmiş.
Siz mi kesiyorsunuz kuponları beyefendi?
Yalan efendim. Ne yapacağım onun kuponlarını?
Ya ne yapacak? Araba veriyor, ev veriyor efendim. O benim şansım.
Efendim izin verir misiniz? O işi kapıcının yaptığı kanısındayım da... Leyla Hanım benim taze ekmeklerimi alıp bayatlarla değiştiriyor efendim.
Tenezzül bile etmem. Ne yapayım taze ekmeği hakim bey? Bir başına yaşayan kadınım.
Alıyor efendim alıyor. Şikayetçiyim.
Peki efendim, peki. Oturun. Siz de.
Bütün gece uyumamış adam. Nezarethaneden almış oğlanı.
Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı efendim bu ifadelere?
Hayır efendim, ekleyeceğimiz bir şey yok.
Bizim de ekleyeceğimiz bir şey yok efendim.
Ya. Yaz kızım. 7-9-992 tarih 58 sayılı dilekçe ile mahkememize müracaat eden
Oo Sevim Hanım günaydın efendim.
Günaydın.
Efendim size nasıl teşekkür edeceğimizi bilemiyoruz. Karım da ben de. Mehmet ellerinizden öper.
Ne yaptım ki Rıza?
Daha ne olacak efendim? Şeref verdiniz bize.
Aa, çok büyüttün ama.
Büyük efendim, bizim için çok büyük.
Nasıl geçti düğün?
Nasıl geçecek Sevim Hanım biz bize? Sizden başka kimse gelmedi.
Aa, çok ayıp.
Ayıbı yapan utansın efendim. Biz kendilerine buyurun dedik, küçümsediler. Herkes sizin gibi asil olamaz. Durmayın şu kapının önünde hemşerim, açılın bakayım şöyle.
Ne haber Rıza abi?
Ne olsun aslanım, battık. Haber sende, bastın mı resimlerimizi?
Birkaç gün sabret be abi. Ne bu basacağım.
Merak ediyor çocuk oğlum. Kaynanam da resim diye tutturdu. Ah ulan duruşmayı kaçırdık.
Ne oldu dava açtığında? Ne geçti eline ha?
İyi ettim. Gene dava açacağım. Senin kupon hırsızı olduğunu dünyaya duyurdum ya. Oo!
Ha, hırsız sensin, ekmek hırsızı.
Nüvit Bey lütfen.
Bırakın efendim, ben kendime hırsız dedirtmem.
Hırsızsın yalan mı? Kesmeseydin o zaman kuponlarımı.
Leyla Hanım yapmayın ama.
Aman aman siz de Bülent Bey. Yazıklar olsun size. Ağzınızı açıp da bir kelime söylemediniz.
Ne yapacaktı adam, ne söylesin? Deli saçması.
Sensiz kupon hırsızı.
Sen de sus, ekmek hırsızı.
Nüvit Bey lütfen sakin olun.
Ama Tahir Bey olmuyor ki böyle.
Ayıp ediyorsunuz Leyla Hanım.
Etekler etekler.
Ayıp ediyorum ha. Avukatlık yaptınız da yazık verdiğim paralara.
Verdiğiniz parayı vereyim. Ben de kabahat ki avukatlığınızı kabul ettim.
Aman etekler etekler Bülent Bey.
Terbiyesiz kadın.
Sensin terbiyesiz.
Olmaz olsun senin gibi komşu.
Sen olmaz ol inşallah.
Bak hala konuşuyor.
Değmez efendim. Lütfen Nüvit Bey. Lütfen. Sevim Hanım merhaba.
Merhaba.
Yakar mısınız?
Yahu ben ne yapayım senin kuponunu? Yok ev çıkmışmış da araba çıkabilirmiş de.
Tabii.
Olacak şey değil vallahi.
92'ye 47 dosya. Avukat Sevim Yolaşan. Avukat Canip Özmen.
Geldi mi sıramız? Ne çabuk.
Bundan sonra böyle efendim. Avukat Sevim Hanım duruşma sırası beklemez. Buyurun.
Ah acıyor anneanne.
Acımaz, acımaz, geçti artık.
Acıyor.
Numara mı yapıyor ayol çocuk acıyor diyor işte.
İçme artık şu zıkkımı. Dün gece içeceğin kadar içtin.
Dün geceki keyiften de hanım, bu efkardan.
Bakmasaydın hiçbirinin yüzüne sen de.
Bakmadık. Hepsinin bir mazereti var. Özür dilerim hanım hastalandı. Kusura bakma işim çıktı.
Ha numara.
Tabii hanım. Maksat hediye getirmesinler de.
Başlarını yesin hediyeleri. Getirmesinler. Ben alırım oğluma.
Alır alır. Kapı gibi anamız var bizim. Şu dava bir sonuçlansın.
Ya. Ah Allah'ım inşallah.
Olacak anam. O günleri de göreceğiz. Bak, davayı da İstanbul'a aldırıyor senin yakışıklı.
Aman be sen de duyan da bir şey sanacak. Nereden benim yakışıklı oluyormuş?
Oo anneanne bir durum varsa bilelim.
Kimmiş o yakışıklı?
Laf çıkarma kız saçma saçma konuş.
Karışmayın siz büyüklerin işine kızım ayıp. Müjgan ayakta uyuyorsun sen kız. Yat hadi bak.
Bütün gece katır gibi tepindi tabii.
Onun adı dans anneanne.
Hmm.
İnsan iyi geceler der kızım.
İyi geceler.
Ha başlarım senin çalımından he.
Sen yüz veriyorsun bunlara.
Medya kız.
Efendim baba.
Ne yapıyor annem mutfakta?
Bulaşık yıkıyor herhalde.
Anam bir kahve yapsınlar mı sana içer misin?
Eh hadi.
Kalk kız bana da yap. Şunu bitireyim içeriz anam seninle karşılıklı.
Aman bitiremedin şu zıkkımı.
Oo!
Anneanne çok acıyor.
Geçti geçti. Masal anlatacağım oğluma ben şimdi.
Anlatmıyorsun ama hep anlatacağım diyorsun.
Anlatacak, anlatacak. Ah. Ulan sesin çıkmıyordu ben de uyudun sandım. <laughs>
Acıyor baba.
Geçti geçti acımaz artık. Uzattın sen daha ha.
Acıyor.
Acısın biraz. Benim de her yanım acıyor. Dört milyonumuz gitti şu kadarcık şey uğruna. Gele gele iki plastik oyuncak, iki çeyrek altın. <laughs>
Acıyor anneanne.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde.
Ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken peri padişahın oğlu sünnet olmuş.
Sen anlatma baba.
Ee, sus be sen de. Anlatma diyor işte çocuk. Ruh hastası.
Acıyor anacığım, benimki de acıyor. O değil sanki ben sünnet oldum. Yandım, yandım.
Gelme üstüme. Gelme. Hasta. Ruh hastası.
Yandım anam, yandım.
Gelme çek.
O dizine de ben yatayım.
Çek.
Acıyor, anlat hadi. Bir varmış, bir yokmuş.